I have been writing in my diary every day.
Her gün günlüğüme yazıyorum.
She said she liked painting.
Resim yapmayı sevdiğini söyledi.
We will take a trip next holiday.
Gelecek tatilde bir gezi yapacağız.
He was reading when his friend called.
Arkadaşı aradığında okuyordu.
They have already built a playground.
Bir oyun alanı yaptılar.
If I had more time, I would learn another language.
Daha çok zamanım olsaydı başka bir dil öğrenirdim.
She told me she wanted to be a doctor.
Doktor olmak istediğini söyledi.
I was sleeping when the thunder started.
Gök gürlemeye başladığında uyuyordum.
He has been playing football since he was ten.
on yaşından beri futbol oynuyor.
We will celebrate the national holiday.
Ulusal bayramı kutlayacağız.
She asked me why I was sad.
Bana neden üzgün olduğumu sordu.
I was cooking when the phone rang.
Telefon çaldığında yemek pişiriyordum.
They have already finished the book.
Kitabı çoktan bitirdiler.
If it is raining, we will stay home.
Yağmur yağıyorsa evde kalacağız.
She said she didn't want to study.
Çalışmak istemediğini söyledi.
I have been studying all day.
Bütün gün ders çalışıyorum.
He was drawing when I entered.
Ben içeri girdiğimde resim yapıyordu.
We will go to the cinema on Saturday.
Cumartesi günü sinemaya gideceğiz.
She asked me if I liked swimming.
Bana yüzmeyi sevip sevmediğimi sordu.
I was writing when the lights went out.
Işıklar gittiğinde yazıyordum.
They have already cleaned the house.
Evi çoktan temizlediler.
If I had a car, I would travel more.
Bir arabam olsaydı daha çok seyahat ederdim.
She told me she was learning English.
İngilizce öğrenmekte olduğunu söyledi.
I have never been to London.
Hiç Londra'ya gitmedim.
He was listening to music when I came.
Ben geldiğimde müzik dinliyordu.
We will join the art club.
Sanat kulübüne katılacağız.
She asked me where I was going.
Bana nereye gittiğimi sordu.
I was reading when my friend visited.
Arkadaşım geldiğinde okuyordum.
They have already repaired the road.
Yolu çoktan tamir ettiler.
If it is sunny, we will go hiking.
Hava güneşliyse yürüyüşe gideceğiz.
She said she loved animals.
Hayvanları sevdiğini söyledi.
I have been practicing yoga lately.
Son zamanlarda yoga yapıyorum.
He was waiting at the station when I arrived.
Ben vardığımda istasyonda bekliyordu.
We will go on holiday next month.
Gelecek ay tatile gideceğiz.
She asked me what I was doing.
Bana ne yaptığımı sordu.
I was watching T V when my dad came.
Babam geldiğinde televizyon izliyordum.
They have already written the letter.
Mektubu çoktan yazdılar.
If I were rich, I would buy a big house.
Zengin olsaydım büyük bir ev alırdım.
She said she had a cat.
Bir kedisi olduğunu söyledi.
I have never seen a whale.
Hiç balina görmedim.
He was working when I saw him.
Onu gördüğümde çalışıyordu.
We will have a picnic in the park.
Parkta piknik yapacağız.
She asked me who my teacher was.
Bana öğretmenimin kim olduğunu sordu.
I was drawing when he entered.
O içeri girdiğinde resim çiziyordum.
They have already opened a library.
Bir kütüphane açtılar.
If it is cold, we will wear jackets.
Hava soğuksa ceket giyeceğiz.
She said she was studying history.
Tarih çalıştığını söyledi.